Doğruya doğru, gökyüzüne doğru, İstiklal bizim şiarımız oğlum. Doğudan doğduk, batısına koştuk, İstikbal dedik, gençliği koyduk. Bize tek dert memleket. Bu bir hesap değil mesele. Yeni yüzyılın genciyim, bulunmaz birinciyim. Bayrağımın gölgesi var, olmasın hiçbir şeyim. Bu mozaik rengarenk, şanımıza yoktur denk. Gel koluma gir kardeş, henüz yeni başlar cenk.
Doğru zaman, doğru adam,
gençlik için hemen şimdi.
Seninle sonuna kadar.
Gençlik için hemen şimdi.
Doğru zaman, doğru adam,
gençlik için hemen şimdi.
Seninle sonuna kadar.
Gençlik için hemen şimdi.
Sürekli yenilenen, üreten, hem siyasal anlamda hem ekonomik anlamda her türlü güzelliği, başarıyı, iyiliği biz AK Parti döneminde yaşadık. O nedenle biz gençleri önemsiyoruz. AK Parti hükümetlerimiz döneminde gençler için yapılan birçok çalışma var. Şimdi ben notlarımı almıştım. Buradan size anlatmaya kalksam, rakamlar vermeye kalksak belki saatler sürecek. Sizleri de bu rakamlarla boğmak istemiyorum işin açıkçası. Ama en çok da 23 yılda özgürlükler anlamında, demokrasi anlamında, insan hakları anlamında ülkemizde çok büyük mesafeler kat ettik. Dolayısıyla kendi icraat rekorlarımızı kırmak üzere hedefler belirledik. Ve bu hedeflerle yola çıkıyoruz. Bu çok kıymetli arkadaşlar. Partimiz her zaman insan odaklı çalışmalar yürüttü. Çünkü insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla yola çıktı Cumhurbaşkanımız. Dolayısıyla gençlerimiz güçlü olursa, aile güçlü olursa toplum güçlü olacak. O nedenle gençlere büyük görevler düşüyor. Ve biz bu minvalde de insanı güçlendirmek için eğitime büyük önem verdik. Zor süreçler yaşandı. Yapılan çalışmaların kesintiye uğratılması için bir sürü oyunlarla, planlarla karşılaştık. Ama ne olursa olsun işte 15 Temmuz'ları yaşadık, e-muhtıraları yaşadık, parti kapatma davaları yaşandı. Fakat en önemlisi tüm bu süreçleri milletimizin desteğiyle aşmayı başardık ve bugünlere geldik.